Arkadaşlar merhaba.
Atılmış kağıtları bana verir misin anne?
Ha?
Kağıtları bana verir misin?
Sessiz olun.
Annem kapıyı kapat. Çıkacağım. Tamam mı? Kapıyı kapat lütfen.
Merhaba arkadaşlar.
Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün bu oyunlar kaçmaz.
Evet. Bu oyun kaçmasını oynuyoruz. Aşk... Ay pardon. Murat'la Güneş.
WildCraft.
Evet. Onlarla oynayacağız. Bakalım ne yapacağız.
Hırt. Hırt. Ben şu skin'i almaya meraklıyım.
Hmm.
Öğretmen kıyafeti. Bir de kırmızı göz ve iskelet maskesi. Çünkü bir videoda görmüştüm, böyleydi. Dur Esin ablam bir gitsin sonra anlatayım.
Neden? Benim yanımda olmuyor mu?
İstemiyorum, ben Buğulem'le konuşmak istiyorum.
Ama benim çıkmam için bana yardım etmeniz gerekiyor. Yerde olan kağıtları verir misiniz bana?
Hı.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuz WildCraft.
Evet. Hadi gelin yapalım bari.
Yapak.
Bu oyun kaçmasını oynuyoruz.
Wild Craft.
Evet.
Craft, craft, craft.
Siz de bugün bizimle gelmek isterseniz sizin eviniz neresi onu söyleyin.
Katılmak ücretsizdir bu kanala.
Evet.
Yani bir iki ay sürebilir gecikmesi.
Hmm, bari.
Dikkatli olun. Tamam, fotoğrafı hak ettiniz. Bunu Instagram'da paylaşacağım. Lütfen beğenin, tamam mı?
Hadi gelin beyin. Aha tarçın gelmiş.
Lütfen bu videoyu beğenin.
Tarçın gelmiş. Ha, kedi yok. Tarçın değilmiş. Bir tane daha kedi aldık komşudan.
Ki oydu ölen kedimiz.
Yavru kedi. Evet.
Var mı yanınızda çöp olan şeyler atacağım?
Yok.
Ne?
Yok.
Hı. Giyin.
Kral Şakir'i oynayamaz mısın?
Oynayamam çünkü bu oyunu oynuyorum.
Kral Şakir'e ne yükledin?
Niye yükledim? Arada sırada oynayayım.